Merhaba arkadaşlar, Eyüp Hocam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sekiz sınıf öğrencilerimiz için fiilde çatı konusundan bahsedeceğiz sizlere. Peki nedir fiilde çatı? Cümlede yüklem görevindeki fiillerin özne ve nesne ile olan ilişkisine biz fiilde çatı diyoruz. Hangi cümlelerde fiil çatı özelliği aranmıyor? Evet, isim cümlelerinde fiilde çatı özelliği aranmaz. Örneğin tüketmeniz gereken yiyeceklerin çoğunda yağ oranı fazladır. Fazladır yüklem. Ama mekmak eki alıyor mu yüklemimiz? Fazlamak oluyor mu? Hayır. O yüzden bu tür cümlelerde biz fiilde çatı özelliği aramıyoruz arkadaşlar. İnsanların bu devirdeki en büyük sorunu zamansızlıktı. Zamansızlıktı yüklemimiz ama zamansızlaşmak oluyor mu? Mekmak eki almadığı için yine fiilde çatı özelliği aranmaz diyoruz. Birkaç örnekle daha da pekiştirelim sizlere. Eylemin geçen gün bize yaptığı kek çok lezzetliydi. Cümlenin yüklemi lezzetliydi. Lezzetlimek olmadığı için bu tür cümlelerde fiilde çatı özelliği aramıyoruz. Arkadaşlarıyla arası iyi olmayan Mert onlarla barışmaya karar verdi. Karar vermek, mekmak eki aldığı için burada nedir? Fiilde çatı özelliği aranıyor. Kitabın sayfaları arasında bir tiyatro bileti vardır. Şimdi cümlenin fiili yüklemi vardır. Şimdi var kelimesine dikkat edelim arkadaşlar. Bir yere varmak, ulaşmak anlamında mı? Yoksa var yok anlamında mı? Tekrar okuyalım cümleyi. Kitabın sayfaları arasında bir tiyatro bileti vardı. Var ya da yok anlamında olduğu için, yani mekmak eki almadığı için çatı özelliği aranmıyor. Belki de eşyalar evin bodrum katındadır dedi. Demek mekmak eki aldığı için fiilde çatı özelliği aranır. İdil omuzlarını silkeleyerek istemediğini belli etti. Belli etmek, mekmak eki aldığı için yine çatı özelliği aranıyor. Ekrem için oldukça zordu yaşadıkları. Zordu burada yüklem. Zormak olmadığı için fiilde çatı özelliği aranmıyor. Olayları nasıl gördüğün senin kim olduğunu belirler. Şimdi belirlemek, mekmak eki aldığı için yine fiilde çatı özelliği ara, aranır diyoruz. Buraya kadar gelip de seni görmeden dönemezdim. Şimdi dönemezdim. Burada cümlenin yüklemi dönmek, mekmak eki aldığı için yine fiilde çatı özelliği aranıyor. Eski, yıkık dökük bir evde oturuyordu. Oturmak yine mekmak eki aldığı için fiilde çatı özelliği aranır diyoruz arkadaşlar. Evet, fiilde çatı kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Nedir bunlar? Öznesine göre fiiller ve nesnesine göre fiiller. Öznesine göre dediğimiz etken ve edilgen. Nesnesine göre dediğimiz ise geçişli, geçişsiz. Evet, önce bir hani daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik aslında. Özne ve nesneyi tekrardan bir hatırlayalım. Nedir özne? Cümle içerisinde işi yapan, yani bu yargıyı gerçekleştiren varlığa biz özne diyoruz. Dört çeşidi vardı. Gerçek özne, gizli özne, sözlü özne ve örtülü özne. Nedir gerçek özne? Şimdi yüklemde bildirilen işi, yani gerçekleştiren varlık cümle içerisinde eğer verilmişse bu gerçek öznedir.
Gizli özne ise yüklemde bildirilen yargıyı gerçekleştiren varlık. Yükleme getirilen şahıs ekinde bulunuyorsa, yani özne cümle için açıkça verilmemişse gizli öznedir. Mesela ödevlerini yaptı. Yaptığı yüklem yapan kim? Cümlede yoktur bakın o. Bu gizli özne oluyor. Peki sözlü özne yüklemde işi yapan değil, yapılan işten etkilenen hani özneyi de biz sözlü özne diyoruz. Örneğin ödevler yapıldı dedim. Yapıldı yüklem yapılan ne? Ödevler, ama ödevler kendi kendine yapamaz. Bir başkası tarafından yapıldığı için bu da sözlü özne oluyor. Örtülü özne nedir? Cümle içerisinde bulunan ve kim tarafından sorusuna cevap veren özneyi de biz örtülü özne diyoruz. Peki nesne nedir? Bu öznenin yaptığı işten etkilenen varlığa biz nesne diyoruz. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Belirtili nesne cümleye, yani yükleme neyi, kimi sorularını sorduğumuzda aldığımız cevabı belirtir. Belirtisiz nesne ise yükleme ne sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap da bize belirtisiz nesneyi belirtiyor arkadaşlar. Örneklerle inceleme yapalım. Şimdi annem doğum günümde nefis kurabiyeler yaptı. Şimdi yaptı yüklem. Yapan kim? Annem. Cümle içerisinde olduğu için biz buna gerçek özne diyoruz. Diğer cümleye bakalım. Doğum günümde nefis kurabiyeler yaptı. Yine yaptı yüklemimiz. Peki yapan kim? O. Cümle içerisinde herhangi bir sözcük olarak belirtilmediği için gizli özne olarak alıyoruz. Doğum günümde nefis kurabiyeler yapıldı. Yapıldı yüklem. Yapılan ne? Nefis kurabiyeler. Nefis kurabiyeler kendi kendine yapamaz. Bir başkası tarafından yapıldığı için sözlü öznedir diyoruz. Doğum günümde nefis kurabiyeler annem tarafından yapıldı. Şimdi yapıldı yüklem yapılan ne? Nefis kurabiyeler. Ancak kim tarafından yapıldı? Annem tarafından. Bu da örtülü özneyi bize tanımlıyor arkadaşlar. Yan taraftaki örneklere bakalım. Yıllarca çalışıp biriktirdiği parayı böyle boş ve hayatına hiçbir katkı sağlamayacak bir iş için harcamasını hiçbirimiz istemiyorduk. Şimdi istemiyorduk yüklem. Kim? Hiçbirimiz. Evet. Ne istemiyorduk? Yıllarca çalışıp biriktirdiği parayı böyle boş ve hayatına hiçbir katkı sağlamayacak bir iş için harcamasını. Bakın burada neyi i haline almıştı. Neyi kelimesine, yani neyi sorusuna cevap verdiği için bu belirtili nesne diyoruz. Sanatçı konserin sonuna doğru çok güzel bir şarkı seslendirdi. Şimdi seslendirdi yüklem. Seslendiren kim? Sanatçı. Sanatçı ne seslendirdi? Çok güzel bir şarkı. Ne sorusunun cevabı da bize belirtisiz nesneyi veriyor. Unutmayın. Neyi, kimi, i haline almış soruları belirtili nesneyi, ne sorusunun cevabı ise belirtisiz nesneyi bize tanımlıyor arkadaşlar. Evet, fiilde çatıya dönersek tekrardan öznesine göre fiilleri biz etken ve dilgen olarak ikiye ayırmıştık. Peki nedir etken fiil? Evet, cümle içerisinde gerçek özne ya da gizli özne varsa bu etken fiildir. Ne demek istedik? Dikenli teli aşan Alman askeri arkasında küçük bir boşluk bırakmıştı. Şimdi bırakmıştı, yüklem. Bırakan kim?
Dikenli teli aşan Alman askerleri. Şimdi cümle içerisinde öznemiz belli olduğu için bu etken fiil diyoruz. Öznesine göre etken fiil diyoruz. Yorucu ve usandırıcı hale gelen bu görev hepimizi halsiz düşürmeye başladı. Şimdi başladı yüklem. Başlayan ne? Yorucu ve usandırıcı hale gelen bu görev. Evet, buradaki arkadaşlar özneyi belirtiyor. Yine cümle içerisinde belli olduğu için buna etken fiil diyoruz. Başını iki yana sallayan yaşlı adam dünyanın çivisi çıkmış dedi. Dedi yüklem. Diyen kim? Başını iki yana sallayan yaşlı adam. Yine cümle içerisinde öznemiz belli olduğu için yine öznesine göre etken fiil diyoruz. Evet, etken çatılı fiillerde işi yapan ve işten etkilenen varlık aynı olabilir. Bu cümlelerde L ve N eklerinden birini alıyorsa işin gerçekte kim tarafından yapıldığı belli olmuş oluyor. Bakın, ablam sınav sonucunu öğrendiğinde çok sevinmişti. Şimdi sevinmişti, yüklem. Sevinen kim? Ablam. Cümle içerisinde işi yapan belli ablası ve bu işten etkilenen de yine ablası. Ne oldu? Hem işi yaptı hem de yapılan işten etkilendi. Diğer örneğe bakalım. Yan taraftaki nota bakalım ilk önce. Etken çatılı fiillerde işi karşılıklı ve birlikte yapma anlamı olabilir. Hani bu cümlelerde ş genellikle görürsünüz. Laş, leş şeklinde eklerinden birinde alabiliyor. Ne demek istedik? Oyun oynayan çocuklar ebeye yakalanmamak için kaçışıyordu. Kaçışıyordu. Yüklem. Kaçışan kim? Oyun oynayan çocuklar cümlenin öznesi. Peki burada kaçışma eylemini yapan çocuklar. Burada karşılıklı mı birlikte mi? Tabii ki de birliktelik anlamı katmış. İncelemeyi de alırsak zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Birbirleriyle hani birlikte yapıldığını gösteriyor bize. Evet. Edilgen fiiller. Şimdi edilgen fiiller de cümle içerisinde işi yapan değil, yapılan işten etkilenen, yani kısacası sözde özne varsa bize edilgen fiili tanımlıyor. Bakın, günümüz eserlerinde toplumsal sorunlar çok fazla ele alınıyor. Ele alınmıyor, yüklem. Ele alınmayan ne? Toplumsal sorunlar. Toplumsal sorunlar kendi kendine ele almayabilir mi? Hayır. Bir başkası tarafından alındığı için öznesine göre edilgen diyoruz. Şehrin en işlek caddelerinden birinde olan mağaza dün akşamüstü kiralandı. Kiralandı, yüklem. Kiralanan ne? Şehrin en işlek caddelerinden birinde olan mağaza. Evet, cümle içerisindeki mağaza kelimesi öznemiz. Evet, ama mağaza kendi kendine kiralayabilir mi? Hayır. Bir başkası tarafından kiralandığı için yine öznesine göre edilgen fiil diyoruz. Edilgen çatılı bazı cümlelerde sözde özne de bulunmayabilir. Mesela bu pis odada kalınmaz. Kalınmaz yüklem. Kalınmayan ne? Ya da kalınmayan kim? Özne yok. Bu bereketsiz topraklarda yaşanmaz. Yaşanmaz yüklem. Yaşanmayan ne?
Cevap alamıyoruz. O zaman yine özne yoktur diyoruz. Yükleminde L ve N eki olan her cümle edilgen çatılı değil. Evet arkadaşlar, ben öğretirken ek öğretmeyi sevmiyorum. Yani her zaman doğru gelmiyor çünkü. Edilgen çatılı olup olmadığını nasıl anlayacaksınız? İşi yapan. Cümlede eğer gerçek özne varsa, gizli özne varsa etken zaten. Ama işi yapan değil de yapılan işten etkilenen varlık ise bu edilgen oluyor. Mesela söylediklerime çok kırılmıştı. Kırılmıştı. Yüklem. Kırılan kim? O. Bakın cümle içerisinde gizli özne olduğu için bu öznesine göre ne oldu arkadaşlar? Etken çatılı oldu. Masanın üzerindeki vazo kırıldı. Kırıldı. Yine yüklem burada. Peki kırılan kim? Vazo. Vazo kendi kendini kırabilir mi? Hayır. Bir başkası tarafından kırıldığı için bu da edilgen çatılı oluyor. Peki nesnesine göre fiiller nedir? Bunları da inceleyelim. Kendi içerisinde ikiye ayırmıştık. Neydi bunlar arkadaşlar? Geçişli fiiller ve geçişsiz fiiller. Şimdi geçişli fiillerde biz şöyle diyelim. Kısacası nesne alabilen fiillere biz geçişli fiiller diyoruz. Ancak ben size bir pratik göstermek istiyorum. Fiilden önce onu kelimesini getirdiğinizde eğer anlamlı olursa arkadaşlar bu geçişli fiildir. Ne demek istedik bakalım. Kadın her kitabı tek tek önündeki bilgisayar kaydetti. Evet, bilgisayara kaydetti diyelim. Onu kaydetti oluyor mu arkadaşlar? Evet, oluyor değil mi? Bu nedir o zaman? Öznesine pardon fiile göre şey nesnesine göre geçişli fiildir deriz. Yine tek tek inceleyelim. Kaydetti yüklem. Kaydeden kim? Kadın. Cümlenin öznesi. Neyi kaydetti? Her kitabı. Bakın cevap verdi. O yüzden geçişli fiil diyoruz. İşten anlayan biriyle çalışmanın ne kadar rahat olduğunu düşünüyordu. Düşünüyordu. Yüklem. İlk pratik olarak yapalım. Onu düşünüyordu oluyor mu? Evet oldu. O zaman nesnesine göre geçişli fiil deriz. Yine uzun olarak da inceleyelim. Düşünüyordu yüklem. Düşünen kim? Peki işten anlayan biriyle çalışma ne kadar rahat oldu? O. Cümle içerisinde verilmediği için gizli özne var. Bakın. Dikkat ediyorsunuz. Neyi düşünüyordu? İşten anlayan biriyle çalışmanın ne kadar rahat olduğunu. Buranın tamamı nesne. Yine nesnesine göre geçişli bir fiil oldu. Son okuduğum kitaptaki önemli noktaları bir kağıda not aldım. Onu not aldım olduğu için yine nesnesine göre geçişli fiil diyoruz arkadaşlar. Evet. Eylem geçişli olduğu halde cümlede nesne bulunmayabilir. Biraz önce söyledim. Hani onu kelimesini getirdiğinizde anlamlı oluyorsa fiiliniz geçişli. Ancak cümlede nesne olmayabilir. Örnek inceleyelim. O birazdan size de söyleyecek. Şimdi söyleyecek yüklem. Normalde onu söyleyecek oluyor. Bakın nesne alıyor. Ama cümle içerisinde söyleyecek yüklem. Söyleyecek olan kim? O. Ne söyleyecek? Bakın cevap var mı? Yoktur. Cümle içerisinde geç, bakın yüklemimiz geçişli. Ancak cümle içerisinde nesne alamadı. Yurt dışında yaşayan kuzenim buraya geldikten sonra aldı. Şimdi aldı.
Yüklem. Alan kim? Yurt dışında yaşayan kuzenim. Ne aldı? Bakın cevap yoktur. Cümlede nesne yoktur. Ancak cümle olmadan sadece aldı kelimesinin önüne onu kelimesini getirdiğimizde ne oluyor? Onu aldı. Anlamlı oldu. Normalde geçişli bir fiil bu. Ancak cümle içerisinde nesne almamış. Dikkat ediyorsunuz. Geçişli bazı eylemlerde işi başkasına yaptırma anlamı da olabilir. Mesela yaz gelince tüm evi boyattık. Onu boyattık oluyor. Bakın geçişli. Boyattık kim? Boyattık yüklem. Kim? Biz. Ama bu işi bir başkasına yaptırma anlamı katmış değil mi? Pazardan aldıklarını küçük çocuğa taşıtmıştı. Taşıtmıştı. Yüklem. Kim? O. Neyi? Pazardan aldıklarını. Bakın. Nesne burada. Ancak bir başkasına yaptırma anlamı da taşıyor yine. Peki geçişsiz fiiller? Bunlar da nesne alamayan fiillerdir. Yani onu kelimesini yüklemin yani fiilin başına getirdiğinizde eğer anlamlı olmuyorsa bu geçişsiz fiildir. Örnek bakalım. Genç bir kız Çamlık sokaktaki antikacı dükkanına gidiyordu. Yüklemimiz gidiyordu. Onu gidiyordu oluyor mu arkadaşlar? Hayır. O yüzden nesnesine göre geçişsiz diyoruz. Televizyonun karşısındaki koltuğa yığıldı birdenbire. Şimdi yığıldı yüklem. Onu yığıldı oluyor mu arkadaşlar? Hayır. Yine cevap alamadık. O yüzden nedir? Nesnesine göre yine geçişsiz fiil diyoruz. Yemyeşil çimenlerin üzerinde gökyüzüne bakıyorduk arkadaşlarımla. Şimdi bakıyorduk yüklem. Onu bakıyorduk oluyor mu? Yine olmadı. Nesnesine göre geçişsiz diyorsunuz. Evet. Bazı geçişsiz fiiller R, T, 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 T eklerinden birini alarak sonradan geçişli olabiliyor. Hemen örnek üzerinde inceleyelim yine. Annesi çocuğu akşam erkenden uyuttu. Uyuttu, yüklem. Onu uyuttu, zaten alıyor. Şu anda geçişli. Ancak şu T ekini görmeyin. Bakın. Uyudu. Onu uyudu oluyor mu? Hayır, olmadı. Öncesinde geçişsizdi. Aldığı T ekiyle beraber ne oldu arkadaşlar? Geçişli hale geldi. Aynı şekilde dolaptaki sebzelerin hepsini çürütmüş. T'yi görmeyelim. Çürümüş. Onu çürümüş oluyor mu? Hayır. Öncesinde geçişsizdi. Ancak aldığı T ekiyle çürütmüş. Onu çürütmüş. Evet, cevap verdiği için sonradan geçişli olmuş. Tiyatroya gelen çocukları görevli ilk sıradaki koltuklara oturttu. Bakın şu T'yi siliyorsunuz. Oturdu. Onu oturdu oluyor mu? Hayır, olmuyor. Bu geçişsiz. Ancak T eki gelince ne olmuş? Oturttu. Onu oturttu olduğu için sonradan geçişli olmuş. Diğer notumuzu inceleyelim. Öznesine göre edilgen olan fiiller nesnesine göre geçişsizdir. Bakın evin her yeri iki günde boyandı. Boyandı yüklem. Boyanan kim? Evin her yeri. Bu özne şu anda bakın. Dikkat edin. Peki Ne boyandı? Sonrasında cevap verebiliyor musunuz? Hayır. Ne oldu? Bakın. Edilgen. Çünkü boyama işlemini kendi kendine yapamıyor. Edilgen fiiller nesnesine göre geçişsiz oldu. Bu konu hakkında çok konuşuldu. Konuşuldu. Yüklem konuşulan ne? Bu konu hakkında ya da bu konu. Peki sonrasında özneyi bulduktan sonra nesnem var mı cümle içerisinde? Hayır. Zaten konuşulan konu kendi kendine konuşulmaz. Bir başkası tarafından konuşulduğu için yine edilgen fiil olmuş oluyor. Bunda da nesnesine göre inceleme yaptığımızda geçişsiz fiildir diyoruz. Ne demiş burada? Edilgen çatılı fiiller geçişsizdir ama geçişsiz fiiller her zaman edilgen çatılı değildir. Bunu da dikkat ediyorsunuz. Birkaç soru çözümü yapalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? Özne yüklem dediği zaman hemen etken ya da edilgen. Dolaptaki yemekleri ısıtıp yersin. Yersin yüklem. Kim? Sen. Nesne, şey, öznesine göre etken oldu. Çünkü cevap verdik. Gizli özne var. Bu etken. Ne zaman burada olacağımı ben de bilmiyorum. Bilmiyorum. Yüklem. Kim? Ben. Yine öznesine göre gizli özne var. Etken olmuş oluyor. Okuduğum son kitapta babamdan izler buldum. Buldum. Yüklem. Bulan kim? Ben. Yine cümle içerisinde gerçek özne var arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Mahallemizin yolu on gün içinde bitirilecek. Bitirilecek. Yüklem bitirilecek olan kim? Mahallemizin yolu. Ancak mahallemizin yolu kendi kendine bitirilmez. Bu yüzden arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Edilgen diyorsunuz. Yani farklı olan seçeneğimiz Denizli. Diğer soruya bakalım. Bu cümlelerdeki numaralanmış eylemlerden hangisi nesne almıştır? Şimdi daha önce burayı hiç görmedim. Onu görmedim. Normalde nesne alabilen bir fiilimiz. Görmediğim yüklem. Kim? Ben. Neyi? Burayı. Yine burada da nesne almış. Her yaz birçok yere giderim. Giderim. Yüklem. Cevabı bulduk ancak devam edelim. Onu giderim olmuyor zaten. Bakmanıza gerek yok. Şimdi de tatil için buraya geldim. Onu geldim yine olmadığı için nesnesine göre geçişsiz oldu. İyi ki gelmişim. Ruhum şenlendi. Onu şenlendi. Yine olmadığı için yine geçişsiz diyoruz. O zaman hangisi nesne almış arkadaşlar? Adana şıkkı diyoruz. Var mı sorunumuz? Diğer soruya geçelim. Şimdi aşağıdaki tabloda cümlelerin çatı özellikleri tik olarak işaretlenmiş. Buna göre yapılan işaretlemelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşın kalemini ödünç aldım. Aldım, yüklem kim? Ben. Cevap verdim. Gizli özne etken. Doğru. Devam edelim. Pırıl pırıl bir elbiseyle karşımıza çıktı. Çıktı. Yüklem çıkan kim? O. Yine gizli özne olduğu için bu da etken diyoruz öznesine göre. Sınav bitiminde cevap anahtarı da, da pardon sınav bitiminde cevap anahtarı dağıtıldı. Evet. Dağıtıldı. Yüklem dağıtılan kim? Cevap anahtarı. Ancak cevap anahtarı kendi kendine dağıtamaz. Bir başkası tarafından dağıtıldığı için edilgen çatılı fiil diyoruz. Diğerine gelelim.
Nesne alabilen fiillere geçişli, nesne alamayan fiillere geçişsiz fiil denir. Evet biliyoruz. Kuşlar yemi yedi. Ne yedi ya da onu yedi olduğu için zaten geçişli olduğunu anlıyoruz bakın. Kuşlar gökyüzüne uçuştu, onu uçuştu olmadığı için nedir? Geçişsizdir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi nesne yüklem bakımından farklıdır demiş. Bizi görmemiş gibi yaparak yüzünü çevirdi. Onu çevirdi, bakın alıyor. Bu geçişli. Olayları algılama biçimi kişiden kişiye değişiyor. Onu değişiyor. Cevap vermedi. Devam edelim. Artık kendisi de yaptığı hataları anlayacaktır. Onu anlayacaktır. Evet, cevap aldım. Geçti. Seyirciler konuşmacıyı büyük bir dikkatle dinliyor. Onu dinliyor. Bakın yine cevap aldık. Bakın belirtilen fiillerde onu sözcüğünü getirdiğimde cevap alıyorsam geçişli, almıyorsam geçişsiz olduğunu söylemiştim. Öznesine göre çatılar ikiye ayrılır. Evet, etken edilgen. Buna göre cümlelerin hangisi öznesine göre diğerlerinden farklıdır? Şimdi çocuk ve gençlik edebiyatının en önemli temsilcilerinden Gülten Dayıoğlu bugünlerde ellinci sanat yılını büyük bir coşkuyla kutluyor. Kutluyor. Yüklem kutlayan kim? Çocuk ve gençlik edebiyatının en önemli temsilcilerinden Gülten Dayıoğlu. Bakın cümle içerisinde öznemiz olduğu için bu etken diyoruz. İkinci cümleye bakalım. Dile kolay. Hem edebiyat camiasında ömrünün elli yılını geçireceksin, hem de bu yarım asır içinde zirvede bulunan yazarlar arasındaki tahtını koruyacaksın. Koruyacaksın. Yüklem kim? Sen. Bakın cümle içerisinde gizli özne var. Aynı şekilde ne oldu? Burada da etkendir diyoruz. İkisi etken olduğuna göre şunları eleyebiliriz. Farklı olanı istiyordu çünkü bizden. Üçe gelelim. Yazdığı yetmiş sekiz kitapla çocuk ve gençlik problemlerini çok yönlü görmemizi sağlayan usta yazar Gülten Dayıoğlu yapmış olduğu çalışmalarla büyük bir başarıya imza attı. İmza attı. Yüklem. İmza atan kim? Yazdığı yetmiş sekiz kitapla çocuk ve gençlik problemlerini çok yönlü görmemizi sağlayan usta yazar Gülten Dayıoğlu. Bakın buranın tamamı ne oldu çocuklar? Özne oldu. O zaman öznesine göre yine ne diyoruz? Etken. Cümle içerisinde öznemiz var çünkü. Dörde bakalım. Gülten Dayıoğlu'nun eşsiz kitapları tam üç nesil boyunca sevilerek okundu. Okunan ne? Gülten Dayıoğlu'nun eşsiz kitapları. Yani bu eşsiz kitaplar kendi kendine okuyamaz. Bir başkası tarafından okunduğu için öznesine göre edilgen diyoruz. Evet arkadaşlar, fiilde çatı konusunu bu şekilde özetlemiş olduk sizlere. Videolarımızın devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum herkese.